Arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Asansör Otis Elevator oyunu. Bakın zıpladığımda asansör ne oluyor? Yukarı çıkıyor. Bu arada asansör disco partisine dönmüş. Arkadaşlar asansör disco partisine disco misko battıra batta parti marti disco misko niso niso neyse hadi disco disco parti marti niso niso hadi hadi disco disco parti marti disco fantastik. <laughs> Bu ne? Asansör bozulmuş. O kapıyı, o beyin neyse. Bismillah takipçimler. Arkadaşlar 3000 takipçi olmamız lazım. 3000. 3000 takipçi olursa 1 milyon tane video. 1 milyon tane video. Ya biz 1 milyon tane video gelecek. 1 milyon tane video. Ay. Aa. 3000 takipçi olursa 3000 takipçi olursak çok sevineceğim ve o kadar takipçi kazanamıyoruz arkadaşlar. Takipçim azalıyor ya.
Going down.
Aa, ben üzülüyorum takipçim o düştüğünde. Çok sevmiyorum. Üzül ta diye düşüyor ya. Koyunlar gibi düşüyor. Bak alacağım. Hayır kaldım arkadaşlar. Asansörde kaldım. Asansörde kaldım. Asansörde kaldım.
Ama bak kardeşim, boyda
Anneanne, anneanne susmuyorsunuz. Anneanne susmuyorsunuz. Sus, ben bağırıyorum, bağırınca oluyor. Kaldık arkadaşlar. Vay. Büyük bir başarı. Bak zıpla zıplıyorsunuz, asansör kendi kendine yukarı bakın çıkartıyor. Has yaptım. Hayır. Tavana çarpacak. Tavana çarptı. Lan! Arkadaşlar asansörde kaldım. <laughs> Has. Abi asansörde kaldım. Kurtarsınlar lütfen abi lütfen. Altıma sıçacağım abi. Altıma sıçacağım.
Masalarda işte bu var.
Abi altıma sıçtım gerçekten.
İkimiz gibi atmışlar abi.
Oyuna 15 dolar verdim buna ya.
Şimdi
Oyuna 15 dolar verdim ya.
bunu gider yedi.
Oyuna 15 dolar verdim. Anasını avrattım ya.
Aynı ikimiz kardeş olduk. Bacı. İkimiz arkadaş yani.
Gerçekten şöyle zıpla zıpla zıp. Cuppa cuppa doppa doppa la la la. Cuppa cuppa doppa doppa la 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 doppa doppa.
Hayır, hayır. Bunu ben dedim, aldı işte bunu abi.
Duppa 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 duppa. Lan! Ne oldu? Asansör. Ben buradan atlasam ölürüm.
Stand clear of the closing doors.
Asansör.
Ground
İlginç kırmızı göz. Ya.
going down.
Hep bütün asansörleri etmişler. Ya bir susun. Arkadaşlar ailemle konuşuyorum, kusura bakmayın. Susmadılar için onun sesi size geliyor.
Please stand clear.
Ben onlardan rahatsız oluyorum.